Gigi Andalusia, Hathaway'in çelişkilerini ve ikilemlerini dışa vuran, adeta hikayenin katalizörüdür. Varlığı ile Hathaway'in duygusal yönünü ortaya çıkarır. Özgür ruhlu ve bağımsız duruşu, Hathaway için hem çekici hem de rahatsız edicidir. Davranışlarıyla ve sözleriyle Hathaway'in motivasyonunu etkilemeyi başarır. Onu hem Mafti kimliği hem de bireysel seçimleri konusunda düşünmeye zorlar. Gigi, anime boyunca Hathaway'i tenkit eder, motivasyonlarını ve kimliğini anlamaya çalışır. Bu, Hathaway için rahatsız edici olsa da, aynı zamanda aralarında duygusal bir bağ oluşmasını da sağlamıştır. Taşıdığı gizemi ve kendi doğrularına olan bağlılığıyla Gigi, Hathaway'i oldukça etkilemiştir. Gigi'nin kimliği ve amaçlarının belirsiz doğası, hikayeye olan etkisini daha da arttıracaktır.